Diyorsunuz ki işte biz e, Müslümanların menfaati için e, en uygun partiyi seçeceğiz. Allah subhanehu ve teala kendi rızası için şirk koşulmasını bağışlamamışken siz kendi menfaatiniz için Allah'a şirk koşmaktan utanmıyor musunuz? Ben size kaynak veriyorum. Hadis söylüyorum. Ayet söylüyorum. Şu tefsirden bakın diyorum. Baktınız mı? Allah'tan korkmuyor musunuz? Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Şimdi arkadaşlar burada ameller niyetlere göredir hadisi etrafında da birkaç şeye değineyim ben. Bu konuyu uzun uzun izah ettik. İrca saldırılarına karşı şüphelerin giderilmesi kitabında uzun uzun ben izah ettim. Gerek yok benim kitabıma, biz senin kitabını niye okuyalım? Sen haricisin. Tamam, git Buhari'nin Fethül Bari'sini oku. Ee, İmam Nevevi'nin Kastalani şerhini oku. Ee, Eskar şeyin kırk hadisin. İşte ne bileyim git İbn Recep el-Hanbeli'nin Camil Ulum vel Hikem'i oku. Bak kaynak da veriyorum. Yani siz bana saldırırken böyle boş boş sallıyorsunuz. Yok şöyle mi, yok böyle mi diye, ama bak ben git şu kaynağa bak, şu kaynağa bak, şu kaynağa bak diyorum. İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlere göredir. Çok meşhur bir hadistir. Her alim bu hadisle kitabına başlaması lazım denmiştir. Buhari, İmam Buhari vahiy nasıl başladı diye bab başlığı atmış. Vahiy nasıl başladı? Niyet hadisiyle başlamıştır. Gidin bir tane şerhine bakın ya. Ya yani e, cehalette zirveyi zorluyorsunuz. Cehalette zirveyi zorluyorsunuz ve bu zirveden karşınızdakine bağırıyorsunuz. Yani o öyle değil, bu böyle değil. Ya bir tane kaynaktan bu hadise gidin bakın, onlarca kaynak var. İnternete girin, ameller niyetlere göredir. İslam Ansiklopedisi ameller niyetlere göredir hadisini nasıl yorumlamış? Gidin bakın. Bak bu kitaplar yok değil mi? Diyanet İslam Ansiklopedisi D I A'ya bakın. Ameller, niyetler meselesine bakın. Bu hadisi nasıl yorumlamış bir bakın. Bak ben bütün bu kaynaktakileri açıklıyorum size. İnnemel a'malu bin niyat. Ameller niyetlerledir. Bir, buradaki amellerden kasıt meşru amellerdir. Bitti. Ben partiye oy vermek, oy vermek şirktir diyorsam sen buradan gelemezsin bana. Çünkü bu hadiste mesele meşru ameller. Allah meşru kılacak. Sen bu amelin meşru olduğunu ispat edeceksin bana. İspat edemediğin sürece niyetimize baktın mı? Niyetimize bakmadan oy atmak şirk mi, küfür mü? Sen cahilsin. Bunlar boş laf. Bunlar boş laf. Yani bunlar boş laf. Hiçbir ilmi geçerliliği olmayan laflar. Bütün alimler demişlerdir ki bir, meşru ameller iki takdir yapmışlar. Birincisi meşru ameller, yani Allah'ın emrettiği veya Allah'ın mübah kıldığı ameller niyetlerle tamam olur veya niyetlerle makbul olur. Birinci tercihe göre niyet amelin tamamlayıcısı oluyor. İkinci tercihe göre niyet amelin şart oluyor. Bu kadar basit bir mesele. Ama hiç kimse dememiş ki meşru olmayan, gayrimeşru olan ameller niyetlerle güzelleşir. Arkadaş böyle bir şey olabilir mi? Ben e, fakirlerin ihtiyacını karşılamak niyetiyle, bak ne kadar güzel bir niyet değil mi? Fakirlerin ihtiyacını karşılamak niyetiyle hırsızlık yapsam olur mu bu? Ölümcül hastalığa yakalandım. Çok büyük acayip şey hastalığım var. Hastalığımı tedavi etmek için haram madde kullansam olur mu? Olur mu? Ölümcül demeyelim de ee, ben bana iyi geliyor. Bana iyi geliyor. Ben içmeye başladığım zaman bana iyi geliyor desem böyle bir şey olabilir mi? Ümmetin sayısını artırmak için zina yapsa olur mu bir insan? Yani ne dediğinizin farkında mısınız? Bakın size ben bir şey söyleyeyim. Rızaların en üstünü Allah rızasıdır. Amellerin en üstünü Allah rızasını kazanmaktır. Niyetlerin en üstünü Allah rızasıdır. Allah subhanehu ve teala kendi rızası için şirk koşulmasını bile kabul etmemiştir. Yani siz Allah'tan korkmuyor musunuz? Siz kendi hayatınızın diyorsunuz ki işte biz e, Müslümanların menfaati için e, en uygun partiyi seçeceğiz. Allah subhanehu ve teala kendi rızası için şirk koşulmasını bağışlamamışken siz kendi menfaatiniz için Allah'a şirk koşmaktan utanmıyor musunuz? Bakın Allah subhanehu ve teala Zümer suresinde Mekkeli müşriklerin şu sözünü aktarıyor. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Biz o putlara bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye ibadet ediyoruz. Allah'a yaklaşmak için şirk koşmak bile caiz değilmiş. Hani niyet şey yapıyordu, ameli güzelleştiriyordu. Hani niyet ameli güzelleştiriyordu? Hani şirk niyete göre değişiyordu? Bak adamların niyeti ne kadar güzel. Allah'a yaklaşmak bütün Müslümanın gayesi bu değil mi? Allah'a yaklaşmak için adamlar Allah'a şirk koşuyorlar. Allah kendi rızasını bile şirkte kabul etmiyor. Allah kendine ihlaslı bir şekilde yönelmeyi bile şirkte kabul etmiyor. Siz yok Müslümanların maslahatı, yok beni yöneten olsun. Allah'tan korkmuyor musunuz? Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Yani din diye probleminiz varsa böyle boş boş sallamakla, laf olsun diye böyle Twitter'da tuşlara basmakla bu olmaz yani. Bu olmaz. Bu olmaz. Gidin, ben size kaynak veriyorum. Hadis söylüyorum. Ayet söylüyorum. Şu tefsirden bakın diyorum. Baktınız mı? Elmalılı Hamdi Yazır'dan Tevbe suresinin otuz birinci ayetine baktınız mı? En'am suresinin yüz yirmi birinci ayetine baktınız mı? Nisa suresinin altmışıncı ayetine tefsirlerden baktınız mı? Yusuf suresinin kırkıncı ayetine tefsirlerden, Taberi'den baktınız mı? Her şeyi boş verin. Herhangi bir usulül fıkıh kitabı açın. Herhangi bir usulül fıkıh kitabı. İnternete girin, usulül fıkıh kitabı diye yazın. En ucuzunu alın. Ertesi gün evinize gelsin açın. Hüküm bahsini bir açın.
El-Hakim bahsini bir açın. Bütün Müslümanlar ittifakla icma etmişlerdir ki, icma etmişlerdir ki hüküm sadece Allah'a aittir. Teşride tek kaynak odur. Ondan başka kaynak kabul etmeyin. Açın bakın. En ufak bir usulü fıkıh kitabına bakın. Bu da bu kadar yeterli olsun inşallah.